En az bir ordu lazım.
Aleyküm arkadaşlar. Biraz geç başladım oyuna.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Şimdi şu anda karşımdaki...
Sadece cesur yürekliler cennet semalarına uçabilir. Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Aa!
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim. <laughs> Sandığımdan da...
İlk kan.
Ya bu nereden çıktı ya?
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Bütün şevkimi kırıyor işte böyle durumlar.
Anlaşıldı.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Toplan.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Mutluluk içimizde. <laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Çalıya dikkat.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katledildi.
Gel gel öldür öldür rahatla öldür.
Daha
Öldür de rahatla amını sikeyim.
yapabilirdim.
Yok ya amını sikeyim bana kafayı takmış ya.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Toplan.
Şerefsiz sun.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Kana susamış.
Sadece mızrağım ve ben.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Toplan! Anlaşıldı.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Ya ananı satayım ya, ananı satayım ya.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Ya nasıl bir kaçıştır o ya?
Parlak bir gelecek bizi bekliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil ya da öl. Karar senin. Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Durdurulamıyor.
Geri çekilmek diye bir seçenek olamaz.
Toplan! Düşman seri katile bağladı. Toplan! Geri çekil. Yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar.
Güçlü ve dürüst ol.
Ezip geçti. Kuleniz saldırı altında.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Kuleniz yıkıldı. Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bir düşmanı katlettin.
Senin ananı sikeyim senin. Seni orospu çocuğu nasıl kaçarsın sen?
Çalıya dikkat.
Silahlan ve yanımda kal. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Takım arkadaşın katledildi.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Düşman katledildi.
Ölüm bile.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Seri katil.
Senin gebermen gerekmiyor mu artık?
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Beşinciyi de alıyordu onlar gelmese de.
Küstahlığın affedilecek gibi değil. Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Kuleniz saldırı altında. Toplan. Takımın bir kule yıktı. Toplan. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Takım arkadaşın katledildi. Geçti. İkide iki. Üçte üç.
Takımın lordu katletti.
Sadece cesur yürekliler cennet semalarına uçabilir.
Seri katil. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Parlak bir gelecek bizi bekliyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın bir kule yıktı.
<laughs> Sandığımdan kahramanlar asla sözünden dönmez.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Daha fazlasını yapabilirdim.
Kana susamış.
Yok abi ya.
Silahlar sadece ve sadece korunmak içindir.
Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Toplan.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Kuleniz saldırı altında. İki de iki. Kuleniz yıkıldı. Ezip geçti. İki de iki. Rakip katledildi.
Güçlü ve dürüst ol.
Takımın bir kule Efsanevi. Rakip katledildi.
Asla sözünden dönmez.
Bitireyim. Evet arkadaşlar, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Zafer.
Ben biraz zorlandım çünkü ilkten yalnız kalmıştım bir süre X P'de. Ama daha sonra daha iyi bir şekilde oynamaya başladım takımla. Hangi itemleri aldığıma dikkat edin rakibe karşı. Bu size büyük avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.